Geldirisi hocam biraz geldirik gel. Güyler hocam. Tamam. Nasıl yani, soruyor? Yani, şeyden... ya, <laughs> şeyden... Yanlarda da ekstra var şey bağlama. Yok var. Ya hocam nereden? Nereye? Şu yanları da daha Ben Ben arıyorum mi? <laughs> <Hayır, gülüyor> şu an Kolay çıkıyor Ne evet. nerede? <gülüyor> <gülüyor> <lark> bir dakika, bir dakika. almadılar. Çıplak çıplak yazıyorum hocam ya. Yazmıyorum şu an oturuyorum. <laughs> Yani bir düşer gibi oldu ama olsun. Şimdi orada. Sana yeter. Bir sabah gece yemek yemek getireceğiz falan. <laughs> gibi oldu böyle. Sermiş <laughs> şimdi. Neye böyle.